YakupTV koltuk altını yalatmış. İzlediniz mi onu? Bir de ayağını yalatmış. Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir şey görmedim ya. Berbat bir şeydi ya. Şunu bir göstermek istiyorum size ama. YakupTV koltuk altı. Aa, nerede lan? İnternette niye yok? YouTube'da niye yok bu? İkisi de mi var acaba? Nerede? Göbek deliğinde mi indirdi? Ben koltuk altıyla ayak diye biliyordum ama göbek deliği de bağırsağın diğer ucu amına koyayım ya. Bağırsak bildiğin yani. O... Dur bakmam gerekiyor. Yakup olduğu için. Arkadaşlar ellerim meşgul olduğu için yayın açamadım. Yanlış anlamayın Yakup'un. Oğlum Yakup TV yazıyorum. Rafa Silva çıkıyor. Anasını sikeyim. Bu nasıl bir algoritma ya? Elon Musk. Ananı götünden sikerim. Şurayı bir düzelt. Orospunun ne oluyor ya? Bu ne? Oğlum Türk ifşa çıktı lan, ananı sikeyim. Geldim. Geldim. Nerede kalmıştık çocuklar? Nerede kaldık? Ne yapıyordum şimdi? Ben neye bakıyorum? Heh, Platcorn'da var demiştim. Platcorn. Platcorn C'yi çıkar P koy. Giriyorum. Kontrol sağlıyor. Aa, ayak var. Ayak var ama bana koltuk altı ve göbek deliği de lazım. Rica ediyorum. Onları nereden bulurum? Nick verir misiniz? Nick verir misiniz? Dur. Hepsi var mı yoksa? All in one mı lan bu? Ya oğlum bir kere de tek de ver ya şurayı. Ulan bir kere lan. Ha. Ya baba bu kadar iğrençleşilmez amına koyayım ya. Kim bu insan evladı? Yani hiç mi tepki çekmekten korkmadı? Bir de yaladığın kişinin Yakup TV amına koyayım. Şunu Ali Biçim'le Mesut Can Tomay yaptı. Çok da güzel bir kadına yaptılar. O bile tepki çekti. Sen var ya. Bu ne amına koyayım ya? Hayır, Yakup nasıl izin vermiş buna? Yakup'a para mı teklif ettiler? Yani bu hissiyatsız bir şekilde yapılabilecek bir şey değil, anladın mı? Saksoluyor çünkü. Hissiyatsız yapılamaz. İmkanı yok amına koyayım. Berbat bir şey ya. La sik. Bir de midesi bulanmış gibi yapıyor. Midesi bulanan adam yarım saat yalamaz amına koyayım.
O da istiyor. O da istiyor. Hocam ben çıkıyorum, 30 dakika sonra geleceğim, midem kalktı. Benim niye iştahım açıldı amına koyayım ya? Ben anlamadım yani. Göbek deliği yalama olayı nerede? Lan. Halkın gözüne girmeye çalışma ya. Kusarak halkın gözüne girmeye çalışma. Niye birader bu ayak yalıyor? Niye ayak yalıyor? Olay ne yani? Biliyor musunuz siz mevzuyu? 5 abonelik için mi yaptı? Ne diyorsun ya? Oğlum 5 abone bahanesi bence amına koyayım. <laughs> Oğlum. Ey. Çok teşekkür ediyorum Emre Bey bu arada. Seni de çok özledim ya. Ya 20 abone, 5 abone falan filan muhabbeti değil bu. Adamın içinde varmış kanka. Hani bu abone karşılığı yapılabilecek bir şey değil. Anladın mı? Hani berbat bir şey amına koyayım ya. Ben para karşılığı bir şey yapmayı sevmiyorum. Ben yayını da parasız yapıyorum. Ama para kazanıyorum. Para karşılığı sevmiyorum. Abone bahanesi olmuş. 5 abonenin 1000 lira amına koyayım 5 abone. Hayır yani. Siktir git asgari ücretli bir işe gir. Bu ne amına? Bu ne iğrençlik amına koyayım ya. Acaba şey dava mı farmlıyor lan bunlar? Dava mı farmlıyorlar acaba? Donate bahane, Yakup'un ayak şahane. Ya Yakup'un ayak da iğrenç be. Yakup'un ayak da inanılmaz iğrenç. Ama yok lan. Yakup'tan beklediğim ayak performansının üstünde bir ayak. Doğru. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Haklısın bak, sana katılabilirim. Burada göbek deliği kısmı var mı?
Amına kodumun çocuğu nasıl kokuyor ya?
Ayak o amına koyayım. Kokar tabii ki yani. Bir de Yakup'un ayağı. Bu ne ya? 5 abone ya. Beyler 1000 lirayı kim kime yani? Kim kimin ayağını yalıyor 1000 liraya? Yalayasım varmış. Kral yani ayağı da saksı olduysan şimdi net bir konu bu amına.
Varsa yalayacaksın. Tertemiz yap.
<laughs> Beyler ağzınızda bir şey varsa bırakın da. Ağzınızda bir şey varsa bırakın. O kısmı da izleyeceğim çünkü. Kenara koyun ağzınızdaki zımbırtıyı.
Hocam sus be. Sus arkadaş ya, sus yani. Konuştukça batıyorsun ya.
Amına koyayım ya. Zengine bak ya. Kusacağım kruvasan yiyorum diyor. Ulan bari de menemen falan filan. Hani halkla beraber olmaya çalışsana biraderim. Nedir yani? Neyse şimdi Yakup'un ben koltuk
Süleyman Çakır yarrağı yemiş.
altını düşünebiliyorum nasıl bir şey olduğunu. Tamam. <laughs> Tamam. Kobe etli miydi? Kobe etli miydi? Eyvallah Güneyciğim, teşekkür ediyorum. Kobe etli menemen miydi Emre Bey? Sen normal menemen yemezsen halkla beraber olan bir adama benzemiyorsun. Bu adamın arabası da Türkiye'de 50 tane olan arabalardan yani. Biliyoruz oğlum amına. Biliyoruz ya. Üzme kendini ya, bendensin.
Varsa yalayacaksın.
Heh. Yakup'un bence koltuk altı net bir şekilde rolonlar var ya. Rolonların tadını biliyor musunuz beyler? Hiç yaladınız mı? Küçükken ben lollipop'a benziyor diye yalamıştım birkaç kere. Yalamadınız mı rolon? Evet diyor bak. Tamam bendensin kardeşim. Rolon yalamışsınızdır oğlum. Şimdi yalamadık demeyin. Herkes bir tadına bakmıştır amına koyayım rolonun. Yakup'un koltuk altı bence tam olarak o rolon gibidir ve biraz buruktur ya. Net konuşuyorum. Buruktur. Ekşidir. Ama Yakup duş almış mıdır ya? Baksana bak. Kişisel hijyenine önem veren bir koltuk altı bu. Kişisel hijyenine önem veriyor belli ki. Koltuk altı kıllarını almış. Kötü de olmayabilir biliyor musun? Bunu kaç aboneye yapıyor peki? Bunu kaç aboneye yapıyor? Bir abone mi? Hüsam 200K'ya dom almıyorsun. Adamlar 1K'ya internet ayak izlerinin amına koyuyorlar. Kanka bu adamın... Ya Yakup nasıl izin vermiş şuna amına koyayım ya? Ya buna nasıl izin verebilirsin Yakup? Senin de işini, senin koltuk altın yalanıyor, anladın mı? İleride evleneceksin. Karın diyecek bu adamın koltuk altı yalanmış. Hadi seni geçtim Yakup. Bu niye yalıyor amına koyayım ya? 1000 liraya. 200 bin liraya götümü şöyle yapmadım ya.
Sonra bedavaya yaptık. Orası ayrı mevzu da. Amına koyayım keşke 200 alsaydım ki cebe atardık da. Kral bir şey yapalım. Bir şey yapalım.
Hepsini yap orayı.
Hepsini hepsini.
Yapıştır, devam devam. Silkele. Emcükle, bravo.
Bunlar var ya amına koyayım göt deliği falan da yalıyordur ha. Anasını sikeyim ya. Anasını sikeyim. Ne yazdı bir dakika dur. Bir dakika dur, ne yazdı? Am emiyor sanki yazdı. Tamam.
Helal olsun lan. Helal olsun lan. Yaptı yaptı geçti.
Bak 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 yalanlarına senin ha. Bu adamın bir tane hissiyatı yoksa beni götümden bağırta çağırta şurada. Bak şu orta yerde bakın şu orta sehpayı görüyor musunuz beyler? Orta sehpanın üstüne koyup beni götümden bağırta çağırta siksinler eğer ki bu adam bunu kameraya oynamak için yapmıyorsa. Net konuşuyorum amına koyayım ya. Yani bir insan o hareketi yapmadan önce şu şekilde davranamaz, anladın mı? Şurada çok mutlu amına koyayım ya.
Helal olsun lan.
Ha aynen öyle, aynen öyle. Bunu düşünüp bir posta atmadıysa şerefsizim adiyim ya. Şerefsizim adiyim ya.
Yaptı yaptı geçti.
Bak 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 dudaklarını ısırıyor bak. Dudaklarını ısırıyor. Rus karının pembe amcını yıl. Bak onda bile. Onda bile bir düşünürsün, anladın mı? Bu amcığı benden önce kaç kişi yaladı diye. Bu olay bambaşka bir olay ya. Yakup'un koltuk altı bakire olabilir. Bu lazerlen. Yok canım. Yakup'un yağdan kıl çıktığını ben düşünmüyorum Yakup'ta. Yani Rus karıda bir düşünürsün, dersin ki bunu benden önce birisi tındıklamıştır, fındıklarını patlatmıştır. Aa, ulan Yakup'a acaba önceden haber mi salındı? Yakup koltuk altı kıllarını al. Ha. Ha. Koltuk altı kıllarını al. Biz senin koltuk altını yalayacağız tarzı bir şey mi? Kurgu mu lan bu yoksa amına koyayım? Oğlum çok büyük bir olayın içinde miyiz lan yoksa? Yakup düşündüğümüzden daha mı yoksa zeki?
Rahatlattın beni kardeşim. Oh.
Ayıp ya. Oğlum bunu sana bir şey söyleyeyim mi? Şunu iki tane kadın yapıp yayında paylaşsın. Hapse girmezse orospu çocuğuyum. Türk ahlakını sıkıntıya sokuyor diye. Bu cinsiyet eşitliği değil şu an. Yakup'u hapse atsınlar. Yakup'u hapse atsınlar. Manifesti attılar içeri, Yakup'u da hapse atsınlar. Koltuk altı yalanıyor ya. Yakup boşalıyor yayında amına koyayım. Brother bu nasıl yasal olabilir amına koyayım ya? Yarın öbürsü gün.
Havada soğudu değil mi abi?
Ya yarın öbürsü gün bizim çocuklarımız da internet kullanacak amına koyayım. Biraz da bu yönünden bakmak lazım. Ben Yakup'un koltuk altının yalandığının görülmesini istemiyorum. Tamam bak benim de dijital ayak izim çok düzgün değil. Maksimum şurada kalkarım götümü açarım, anladın mı? Ama Yakup'tan bahsediyoruz biraderim. Yakup'un koltuk altı bir çocukta nasıl bir şey uyandırır, anladın mı? Bu yayın acaba artı 18'de miydi? Ben merak ediyorum. Keşke orada olsaydım. Yakup'un hapse girmesi gerekiyor. Bu Türk ahlakına aykırı bir durum.
Yakup'un koltuk altı leş gibi sarımsaklı pastırma kokuyordur ak.
Ney? Bu ne lan? Oğlum Orkun Işıtmak böyle bir şey mi diyor? Ananı sikeyim. Bu nasıl oldu? Oğlum bende böyle bir şey yok ki. Allah Allah. Bunu nasıl yaptınız oğlum? AI'ya dedirtiyor. Oğlum AI'ya nasıl dedirtiyor? Bende AI bir şey mi var? AI'lık bir mevzu mu var bende?
Var ame keysamın götünü yalim.
Ne diyorsun ya? Vay amına koyayım ya. Türk ahlakını geç, insanlığa saygısızlık. Yani ay! Oğlum nerede durdurmuşum? Ananı sikeyim, ben burayı görmedim. Yemin ediyorum bunu izlemedim. O kısmı izlemedim. İyi.
Vur.
Puh, amına koyayım ya. Hani şuna nasıl izin verebilirsin amına koyayım ya. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Siktir git ya.
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu? Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Kurgu net diyor oğlum. Kurgu. Kardeşim o göbek deliği yalandı mı yalanmadı mı amına koyayım? Ne kurgusundan bahsediyorsun ya sen? Hadi kurgu olsun, yalanmış oğlum <laughs> kurgu. AI mı yani bu? Bant yayın mı? Öyle mi diyorsun?
Vur.
Helal helal.
Hüsam 10 milyon TL'yi Yakup böyle yalar mıydım merak ettim. Bir elime güneşi, diğer elime ayı da versen Yakup'la hiçbir samimiyetim olmaz yani. Yakup'la el ele sıkışmam mesela, öyle söyleyeyim. İçine sokuyor ya. Yani şunu hissiz bir şekilde yapamazsın amına koyayım ya. La iki ünlü olacağız diye. Kim oğlum bunlar? İki ünlü olacağız diye şu yapılır mı ya? Bu ne amına koyayım ya? Ya burnunu falan da sokuyor baba. İğrençlik bu ya. Ya hadi bir saniye şöyle bak. Çok büyük bir iddia olur tamam mı ortada? Dersin ki işte bilmem ne çocuğuyum şunu yapmazsam falan. Hani ne bileyim kendi çok yakın arkadaşın olur. Dilini değdirirsin kaçarsın uzaklaşırsın amına koyayım. Ama bu öyle bir şey değil. Bu zevkle yapılan bir şey amına koyayım.
Helal helal helal.
Bir de bak yalandan kaçıyor ya amına koyayım. Yalandan kaçma bari ya. La oğlum şuraya kadar keyif aldım. Hani buradan sonra mı kafası geldi amına koyayım? <laughs> Yakup da hype'liyor belki yarrağını da yalatır diye. <laughs> O da yolunda. O da yolunda. Merhabalar reis. Darışmış mıydım senin için? Darışmış mıydım ne demek? Yeni ev hayırlı olsun. Bu da şirinlik. Teşekkür ediyorum Şehriyar kardeşim. Oğlum Azerbaycanlılar ne kadar güzel insanlar ya. Rusya'dakiler çıkın derhal oradan. Helal helal diyor. Ha. Teşekkür ediyorum aşkım. Teşekkür ederim. Darışmışam sana. Yani bak sanki şuraya kadar kafası gelmiyor. Şuradan sonra kalkıyor siktir oluyor gidiyor.
Helal helal helal.
Oğlum Yaspe mi lan bu? Beyler bu adam Yaspe olabilir mi lan? Yani Yaspe'ye benzemiyor mu beyler? Yaspe bunu dener. Yaspe bu koltuk altını yalar. Göreceğiz bakalım. <laughs> Bilmiyorum ya. Bu adam daha öncesinde Kick'ten ban yemişti. Kim bu adam? Ne yaptı da ban yedi? Olayı ne yani? Can sakızı. Tamam ne? Olayı ne? Ne yapıyor? Niye ban yiyor? Bunların ailesi falan yok mu? Aynı fikirdeyim. Yemin ederim ki aynı fikirdeyim seninle. Kimi yaladı diyor.
Konuşak lan bunun anasıyla. Sikek lan bunun anasını.
Kumardan hapiste yattı. Kumar reklam mı yapıyor bir de?
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Her şey var bunda. Her bok varsa bu parmaklatıyordur da kanka kendine. Her bok varsa bu parmaklatıyordur da yani. Yakup'un koltuk altını yalamak sorun değilse. Bugün Yakup'un koltuk altını yalayan yarın nereden başlamaz yani, öyle söyleyeyim. Yaspe bu ya. <laughs> Onu diyemem ama o beni içeri attırabilir, öyle söyleyeyim. Adam gibi çalışmak yerine yaptıkları maymunluklara bak, aptalların insan içine çıkılmaz. Ne, niye yani? Hani çılgınlık olsun, hayata bir kere geliyoruz falan filan diye mi düşünüyorlar acaba da o da çok saçma amına koyayım ya. Hiç zerre bir kere mantıklı bir şey gelmiyor aklıma. Permaban lazım bunlara. Oğlum bunu sınır dışı edeceksin ya. Bir dakika, kapı çalıyor. Hoş geldin abi. Ne oldu? Ne oldu ya? Oğlum adamsın sen ya. Tamam tamam. Sen de dursun.
Mikrofonu falan açık, haberin olsun. Yakup geldi. Yakup geldi, koltuk altını yalamamı istiyor.
Ayak yalamış o öyle bir şey.
Ha evet, onu konuşuyorduk şimdi. Koltuk altı yalamış, ayak yalamış, bir de göbek deliği yalamış benim bilmediğim.
Peki bunları kim kendi mi söyledi?
Yok ya, izledik şimdi izledik.
Ananı sikim, bacını sikim, ölünü sikim, dirini sikim, var yoxunu
Iy.
Baksana bak bak bak.
sikim, nəslini sikim, qəbirdə yatanları sikim.
Ne diyorsun?
Oğlum bu ne pislik lan.
Şey, davalık bir şey demedi.
Yani. Davalıkla alakası yok da bunun.
Ya bizim dava açmamız lazım amına koyayım ya.
<laughs> İnsanlık suçu bu ya.
Hmm.
Bence bunun kendi davalık ya. Yani ün için bu yapılmamalı ya.
Baksana koltuk altını saksı oluyor resmen.
Şey gibi bu hani sütlacın böyle yoğun kıvamda oluyor ya süt.
Hmm. <laughs> Dyson yazmış.
Dyson.
İğrenç bir şey ya.
Çok iyi reklam var ama.
Reklam değil, bu lavuk kumar yayıncısıymış zaten.
Hayır ne bileyim ya saçma.
Neyin reklamı yani? Bunu zaten Kick'ten banlamışlar. Bu
Değil mi?
ya bu para karşılığı yapılacak bir şey değil. Bu zevk için yapmış bunu yani kesinlikle.
Hmm.
İğrenç olaylar ya.
Sor ne kadara yaparlar?
Kaç parayı yapmış bir de biliyor musun?
Kaç?
1000 lira.
1000 liraya.
1000 liraya koltuk altı yalıyor. 1000 lira. İnsanlar ne kadar zor şartlar altında çalışıyor bak. Sigortalı işe girin amına koyayım. Gidin şunlarla uğraşmayın ya. Yazık günah. Ananıza babanıza yazık günah ya. Oğlum bu da Derbeder Berk mi lan? Aa ben bu olayı kaçırdım. Derbeder Berk'in bir yerlerini yalanıyor mu?
Derbeder belki ama şeyim yok.
Derbeder Berk'i de mi yalıyorlar? Gideceksin acı. Derbeder Berk'in de kolundaki dövmeyi yalayacaksın amına koyayım. <laughs> Derbeder Berk çıldırıyor. Taramaya başlıyor eve amına koyayım. <laughs> Yalıyor mu? Derbeder Berk mi yalıyor?
Derbeder Berk ama bence bu işin adamı ya.
Derbeder Berk çok keyifli duruyor zaten. Derbeder Berk'se eğer. Üstündekinden anladım ben. Hiç çıkartmıyor çünkü kıyafetlerini. Bu işlerin tadı kaçtı. Ya böyle yapacaklarsa Kiki yasaklasınlar. Ben gözlerim bu şeyleri görmeyi hak etmiyor. Ben kendi ekmeğimden vazgeçmeye hazırım yani. Siktir edin gidelim dükkanı kapatalım amına koyayım ya. Yani şu lavuktan ötürü komple Kick yasaklanacaksa hadi bu lavuğu bak sınır dışı edin, tamam mı? İdam gelsin. <laughs> İdam gelsin bu arada. <laughs> Şu lavuktan ötürü.
İdam gelsin şu lafı atsınlar, Kiki de yasaklasınlar, siktir olup gidelim, sigortalı bir işe girelim amına koyayım. Eskorta mı yalanır bu itin koltuk altı yalanmaz. <laughs> Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yakup'u toplu şikayet mi yapsak? Linç iyi bir şey değil ama Yakup anladığım kadarıyla bundan besleniyor. Ben bu zamana kadar hep sıyrılmaya çalıştığını düşünmüştüm Yakup'un linçlerden. Ama hiç özür videoları gördün mü? Özür videosu mu var bir de? Koltuk altı yaladığım için, göbek deliği yaladığım için özür dilerim gibi. O minimalde bir şey mi?